Merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve dominanslar deneyeceğiz bugünkü videomuzda. Bitcoin'de şu anda yatay devam ediyor. Burada ilk etap yüz K'nın üzeri ve yüz bir bin yüz bir bin yüz iki K diyelim, yüz iki bin üç yüz bölgesinin üzerine dört saatlik kapanış kısa olarak. Günlükte baktığımızda ise doksan dokuz bin beş yüzün üzerinde bir günlük kapanış gerekiyor. Şurada Bitcoin'e günlük bazda baktığımızda R S I'nin dip seviyelere yaklaştığını, burada sat sinyalinin geldiğini ve bir, iki, üç, dört, beş gündür satıcı mumlar şeklinde gittiğini, burada bir, iki mum yani mezar taşı şeklinde ayı mumu olarak değerlendirdiğimiz mumlar burada şu an doji şeklinde kararsız değerine gittiğini, burada iki yönlü hareket görmek gerekiyor. Bir tanesi burada günlükte baktığımızda doksan dokuz beş yüz üstü günlük kapanış ya da burada doksan üç yüz üç yüz bölgesini test edip oradan yukarıya kendini atmasını bekliyoruz. Ama buradan tekrar doksan dokuz üzerine atarsa bir problem yok. Kısa kısa geçiyorum. Haftalıkta belirttiğim gibi bugünkü videomda kanalıma gelirseniz YouTube kanalıma alçalan tepe ve doksan üç altı yüzün üstüne hafta kapattığında alçalan dip yapmış oluyor ve yani bu da alçalan trendi onaylamış oluyor haftalık bazda. Hemen Bitcoin dominansına geliyorum. Bitcoin dominansında haftalıkta baktığımızda haftalık şu mum, geçen haftaki mum yükselen tepe olarak kapattı ve onayladı. Ondan sonraki hafta sert bir mum attı. altmış dört yirmi dokuz bölgesi sert bir iğneyle. Burada altmış iki sıfır üç bölgesi yatay destek bölgesi. Burası yatay destek bölgesi. dört saatlikte baktığımızda ise burada zayıflama görüyoruz dominans tarafında. Şu burada fake bir kırılım çünkü sert yükseldi, sert bir iğneyle. Ondan sonraki mum hep altında görüyorsunuz bu şekilde. Hiçbir şekilde üzerine atamıyor. Şu anda bir sıkışma. Burada hareketli ortalama da geldi, sıkıştırdı. Burada bir zayıflama görüyoruz. Burada olasılıkla büyük bir ihtimal altmış doksan sekiz ve altmış otuz iki bölgesine kadar burada bir gevşeme görebiliriz eğer yukarı atmazsa. Burada sat sinyali görürsek elli dokuz elli bölgesine kadar düşme ihtimali var. Burada da altcoin'lerde bir yüzde on beşlik gibi bir hareket görme ihtimalimiz oluşuyor. Dolar dominansına geldiğimizde ise burada gelmesi gereken en büyük derece geldi günlükte.
Bizim burayı aşmamamız gerekiyor. Üstüne gün kapatmamız gerekiyor. Bizim öncelikle dört otuz beş ve dört yirmi altında gün kapanışı gerekiyor. Aşağı doğru. Şu anki mumla oluşturduğunda burada tepe oluşumu olmuş oluyor. Altında kapattığında dip dip ve tepe olarak gidecektir. Alçalan dip mi yapacak? Alçalan yükselen dip mi yapacak? Burada hep birlikte göreceğiz. Şu an dip yok ama tepe oluşumu geliyor. Ondan sonra bir tepe oluşturacaktır. Büyük bir ihtimal dört otuz beş bölgesine çekilecektir. Burada bir zayıflama yok. R S I biraz kafayı aşağı eğmiş. Ama daha tam ortalamayı yani sıfır ortalama elli bölgesinin altında kesmemiş. Burada bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen sola geliyorum. Major coinlerden. Solda dört saatlikte bir geri dönüş sinyali yok. Burada yüz yetmiş ve yüz yetmiş altı bölgesi ana destek bölgemiz. Burayı kaybederse daha aşağı düşecektir. yüz elli ve yüz yirmi beşe kadar. Burada dört saatlik olarak ilk etapta iki yüz bir dolar üzeri ve yüz on yedi dolar üzerine atmasını bekleyeceğiz. Günlükte baktığımızda ise burada kaybetmemiz gereken destek yüz seksen dokuz dolar bölgesi. iki yüz günlük hareketli ortalama da orayı kaybederse yüz yetmişe kadar geri çekilme görebiliriz. Burada Ethereum'a değinmek istiyorum. Bu hafta Ethereum için sıkıntılı. Şimdi bak. Ayı döneminden ta ki yirmi iki Temmuz dört Temmuz'dan beri, pardon, aynen on üç Haziran'dan bu yana gelen iki bin yirmi iki on üç Haziran'dan beri gelen haftalık trenddir bu. İğneleri baz alarak burada bu, bu altta iğne atmış ama kapatmamış burada. Burada bütün yükselişte tepkiler buradan gelmiş. Eğer ki haftayı yani şu yükselen trendin altında kapatırsak bu da tam olarak iki bin altı yüz on dolar bölgesinden geçiyor. Buranın yani iki bin altı yüz yuvarlak hesap diyelim biz buna. Buranın altında haftayı kapatırsak tekrardan iki bin beş yüz ve iki bin iki yüz elli dolar bölgesine de gelebiliriz. Burada R S I elli bölgesinin altında. Burada sat sinyali gelmiş bu indikatörümüzde. Burada sat dediğinde ne kadar daha düşüş olduğunu görüyoruz. Umarım burada haftayı kapatmaz. Tekrar kendini bir an önce üç bin dört yüz dolar üzerine atar. Orada kendini kapatır. üç, üç bin dolar ve sonra üç bin dört yüz dolar. Beklediğimiz şey bu. Günlük bazda baktığımızda ilk sinyalini verdi. Dünü yani Cuma gecesini altta kapattı. Çünkü ama bu trend haftalık trendtir. Günlük bakmak olmaz. Çünkü günlük daha önce kapatmış mı? Günlükte de daha önce kapatmamış. Bir daha geriye bakalım. Günlük olarak da kapatmamış. Yani bu bizim bize bir şeylerin habercisi olabilir. Şu anlık üzerinde Yani şu an için bir yirmi dolar üzerinde. Anlatabiliyor muyum? Bir yirmi dolar çok büyük bir şey değil Ethereum için. Daha gece kapanışına üç saat on dakika var. Şu an çektiğim saatle. Onu da göz önüne almanızı isterim arkadaşlar. <clears throat> Burada hemen kısadan bir Others'e de bakayım. Others'te bir geri dönüş sinyali yok. Alçalan dipler şeklinde devam ediyor. Bizim burada sekiz yetmiş ilk direncimiz burada. sekiz yetmişin üstüne kapanış yaptığımızda ikinci direnç olarak dokuz yetmiş ve dokuz yirmi bölgesi. dört saatliğimize baktığımızda dört saatlikte bizim sekiz altmış iki, sekiz seksen dokuz on bir, dokuz elli bölgesi direnç olarak geliyor. Burada hiçbir şekilde geri dönüş emaresi yok. Total markete baktığımızda ise hala düşenin kırılmadığını görüyoruz. Bu kaymış. Niye kaymış? Bu şekilde çizdiğimizde yani düşen trend bayağı bir yukarıda, üç yüz otuz altı bin dolar üzerinde. Milyar dolar. Buraya kadar gelmemiz gerekiyor. Öncelikle bizim buradan iki yüz yetmiş iki bölgesinin üzerine atıp ve sonra da üç yüz on sekiz ve üç yüz kırk bölgesinin üzerine atmamız gerekiyor. O terste. Bu altcoin market cap'i arkadaşlar. Ama burada baktığımızda hiçbir şekilde geri dönüş göremiyoruz. Günlükte baktığımızda ise bütün hareketli ortalamaların altındayız ve burada bir dead cross yaklaşıyor. Daha önceki dead cross olduğunda ne kadar düşüş olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar bak. Burada set bin yapmış, toplamış, retestini yapmış, tekrar düşmüş. Yani burada da tekrardan buraya bir retest görebiliriz. yüz doksan hatta bir üç yüz on beş bölgesine, ama oradan tekrar aşağı salma ihtimali var. Çünkü buralarda hiçbir şekilde dönüş sinyali yok. Biz burada hareketli ortalamanın üstüne atmasını ve buradaki sinyallerin olumluya dönmesini bekleyeceğiz. O zaman altcoin'lerde işlem alabiliriz. Kısa vadeli. Haftalıkta ise buradan değil, şu Others dominasına bakacağız. Haftalıkta ise bizim burada yapmamız gereken şey, öncelikle bugün için konuşuyorum. Hani önümüzdeki hafta için tam olarak on bir yetmiş dört üzerinde hafta kapatmak ve on iki on eğimli her hafta eğimi değişiyor. Bu yükselen trendin kırılması gerekiyor. Burada alçalan üçgen de olabilir. Bu diyebilirsiniz. Simetrik üçgen olarak da geçebilir. Yani çok yakın birbirine, tam söylemek zor. Şu yapıyı.
Üzerine geçtiğinde bu altcoin'ler için daha önemli bir şeydir. Ama burada yedi yetmişin altında bir kapanış görürsek eyvah deriz. altı yetmiş, altı yirmi, beş yetmiş oralara kadar gider. Bu da altcoin'lerin bittiği anlamına gelir. Burada anlatacaklarım bu kadar. Burada Bitcoin'de ilk önemli olan şey haftalık kapanışın altmış üç bin altı yüz altında gelmemesi gerekiyor. Ethereum'da ise burada olması gereken iki bin altı yüz dolar altında hafta kapatmaması gerekiyor. Çünkü bu trend haftalık bir trend, haftalık trend bozuluyor. Burada sat sinyali geldiği için burada tekrar da iki bin beş yüz ve iki bin iki yüz elli görebiliriz. Bütün anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar. Beni linkten, Telegram'da açıklamada bütün linkler var. Telegram kanallarım ve YouTube linkimden günlük videolarımı takip edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.